Hey, önümü açıyorum abi.
Arala gidene kadar sucuğu düşünmeye gerek kalmaz.
Beydi bizim sıcak alın çantada. Soğuk buz gibi.
Sanki pişince soğuk olur.
Korkmaz en azından.
Lan sucuğun nesi kokacı manyak. Kere.
Yüzünüze dikkat.
Videoya mı alıyorsun abi?
Evet.
Pardon, özür dilerim Adem.
Epey oldu ya.
İzciliğin kuralları gereğince.
Yok abi ya saat 40 dakika falan oldu.
Evet, şu an bataklığa gelmiş bulunmaktayız.
Bu ne ya?
Onun için.
Yolda böyle bir şey yokturdu. Geç hele oğlum geç.
Dur bir dakika lafı.
Adem boka batsın. Boka battığını kabul et.
Ne kadar yazık, ayakkabısı çamur olacak.
Amına koyayım çamur.
Abi, çok yakın yürümeyin lan birbirinize.
Oğlum ben çamurun içine gittim ya.
Dikkat edin.
Dağda bayırda geldiğimiz çamur var elimizde.
Abi işte.
Ağaçlarda diken var.
Abi yan yan yürümeyin. Biraz mesafeli yürüyün arkadaşlar bak.
Değil mi abi? Adam var 80 metre.
Ağaçlarda dikenler var. Dikkat edin.
Adam geçiyor, dalı bize geliyor.
Oğlum burada her pislik olur lan.
Herhalde yani.
Hani şu.
Esas bir sallama atsaydık Nuri abi vururduk böyle. Rambo'nun filminde oluyor ya.
He ondan sonra Nuri de senin dallı kanadını vursun.
Nuri Bey bura kaçıncı gelişin?
4.
Canı sıkıldıkça geliyor işte.
Taş bulamayı biliyor musun abi şunlar?
Abi demek ki
Çektin mi abi?
Evet.